Hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, Nur'un Dünyası'na. 9 ay önce bir pankek tarifi vermiştim. Çok sordunuz. Yalnız ben tarifi yazdım ama derhal yine sordunuz. Şu anda tarifini veriyorum. Normal büyük çay bardağı değil, küçük çay bardağı sıvı yağım var bir tane. Bir ufak çay bardağı, orta ideal yani tam büyük değil, sıvı yağım var. Toz şekerim var. Bir tane krem freşim var. Yani 2,5 kaşık koydum. Krem freş Türkçe'de ne geçiyor onu tam bilmediğim için şöyle kutusunu göstereyim. Bir bardak sütüm var. 3 tane yumurta kırılıyor. Yalnız ben 2 tane yumurta kıracağım. Büyük kızım çok sevmediği, yumurta kokar diye çok kokmuyor ama o öyle hissettiği için ben koymak istemiyorum. 3 tane yumurta kırılması lazım. Bir tane kabartma tozum var. Alabildiği çok güzel. Bunlardan un olması lazım arkadaşlar. Ben böyle bir marka un var. Onu kullanıyorum. Bir çay kaşığı da tuz ilave edeceğiz. Bu kadar arkadaşlar malzemelerim ve mikseri çalıştırınca sesim duyulmaz diye o yüzden önceden anlatmak istedim. 3 de koyabilirsiniz dediğim gibi yumurtayı, 4 de koyabilirsiniz. İsteğe göre. İsteğe göre limon falan damlatmak isterseniz onu da damlatabilirsiniz. Bunu belirtmek istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda 2 tane yumurtamı kırdım. Birebir çekmek istedim. Telefonumla kırdım ve mikserimi, şekerimi de şöyle küçük bir çay bardağı şekeri de ilave ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam büyük değil. Evet arkadaşlar, şu anda çalıştıracağım. Güzel krema olana kadar güzel çırpacağım. Sonra sütümü ve krem fresh diyorlar. Krem bilmiyorum, krema mı, nasıl Türkçe'de, Türkiye'deki kremalardan mı anlamadım yani, bunun anlamını bulmam lazım. Bundan ilave ediyorum. Tam kaşıkla koydum böyle bir bardağıma. 2,5 kaşık geldi. Onu da belirteyim ve mikserimi çalıştıracağım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yumurtamı tam yani beyaz ve sarısıyla 2 tane kırdım. 3 tane kırabilirsiniz, 4 dahi kırabilirsiniz. Sadece yeme arzu istek üzerine yani kimisi çok sevmiyor yumurtalı. O yüzden ben 2 tane kırdım. Şekerimi aktardım. Yumurtalarımı güzel şekerle çırptım. Mayonez kıvamına geldi, rengini aldı ve sütümü ilave edeceğim. Birebir çektiğim için göstermek istedim arkadaşlar. Telefonumla şöyle göstereyim. Boşalttım sütümü ve açıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi köpük köpük oldu. Ne koyduk? 2 tane yumurta koyduk. Bir tane orta boy ideal çay bardağı şekerimizi koyduk ve bir bardak sütümüzü ilave ettik. Sıvı yağım ve krem freşim ve onları da ilave ettikten sonra yalnız sakın unutmayın, bir çay kaşığının çok az ucuyla tuz atmayı ihmal etmeyiniz. Şu anda bırakmam lazım telefonumu. Mikserimin ağzını kaldırıp onları ilave etmem lazım. Evet arkadaşlar, şu anda dediğim gibi yumurtamı, sütümü, şekerimi tamamen çırptım ve sıvı yağımla krem, pardon sıvı yağımla krem, evet freşimi boşaltmaya geldi. Bunu da aktaracağım. Evet arkadaşlar, krem freşimi boşalttım ve sıvı yağımı boşaltıyorum. Tamamen malzemelerimin işlemi bitti ve ne yapıyoruz? Tamamen hepsini boşalttım. Tekrar bir dakika daha çırpıyorum. Unum ve kabartma tozumu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, bir dakika çırpmam bittikten sonra tamamen malzemelerimi ilave ettim ve böyle bir renk aldı ve unumu ve kabartma tozumu da ilave edeceğim. Yalnız bütün çırpma işlemim bittikten sonra bir 5 dakika hamurumuzun dinlenmesi lazım. Direkt pişirmiyoruz. Nedeni çünkü güzel dinlenmesi lazım. 5 dakikada olabilir, 10 dakikada, onu da belirteyim.
Yalnız arkadaşlar telefonla çektiğim için birebir bırakıp tam tarifimi yani tek tek göstermek zorunda kaldım. Şu anda biraz unumdan boşalttım ve kabartma tozumu tamamen boşalttım. Çırpacağım ve yalnız kıvamı çok cıvık da olmayacak, çok koyu da olmayacak, orta olacak. Son halini göstereceğim. Yani nasıl olacağını kıvamının, çünkü un ölçümü ölçüye vermiyorum. Çünkü kıvam çok önemli. Sadece göz kararı elenmiş olan unumu aktardım. Üzerine kabartma tozumu koydum. Yalnız şu düğmesini basayım. Arkadaşlar böyle akışkan, ne çok cıvık ne çok bek, böyle akışkan krema gibi bir hamur olması lazım. Onu da belirteyim, püf noktası tamamen bakın çok güzel bir pankek hamuru oldu. Kesinlikle daha un falan koymayacağım ve dinlenmeye 5 dakika dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuz dinleniyor ve ben çırpma kabını alacağım. Böyle dinlenmesini bırakacağım. Şöyle böyle görünüyorsa, evet, spatula ile toparlayacağım ve dinlenmeye devam ediyor hamurumuz. Evet. Evet arkadaşlar, telefonumun biraz ekranı büyüdüğü için tam şey yapamadım. Mikserimin çırpma şeyini çıkardım ve spatula ile böyle toparlıyorum. Hamurumuz kesinlikle kıvamı böyle olması lazım arkadaşlar. Çok cıvık değil, çok bek de değil. Böyle krema gibi bir kıvam olması lazım. Güzel de çırpılması lazım. Ve şu anda hamurumu dinlenmeye bırakacağım ve pişirmeye başlayacağız.
Evet arkadaşlar, hamurum şu anda dinlendi ve görmüş olduğunuz gibi böyle bir kıvamda hamur ve tavam şu anda kısık derecede ısınıyor. Evet arkadaşlar, yarım kepçe koydum. Şu anda pişiyor. Altını hafif ısıttıktan sonra kısmamız lazım tavamızın ve anda yavaş yavaş delik delik olmaya başladı. Evet <clears throat> arkadaşlar, normalde bunlar pişerken delik delik olması lazım. Böyle göz göz kabarcıklar olması lazım. Bunu da neden güzel olur? Çok güzel çırpmaktan, güzel yapmaktan ve dinlendirmekten olur arkadaşlar. Onu da belirteyim istedim. Evet arkadaşlar, ters yüz yaptım. Şu anda pişiyor. Çok güzel oldu. Altı böyle üstünün delik delik olması lazım. Yandı falan sanmayın. Kapkahverengi olması lazım. Pankekin özelliği budur. Gördüğünüz gibi ters yüz yapıyorum arkadaşlar. Yarım kepçe koyuyorum ama pankeklerim inanılmaz güzel kabarıyor. Neymiş? Çok çırpmak ve çok dinlendirmek lazım. İnanın gerçekten çok güzel oluyor. Dediğim gibi 9 ay önce de yapmıştım. Bakın 9 ay önce de yapmıştım. Çok beğeni almıştı bu video. Tekrar birebir telefonumla çekiyorum. Tek tek gösteriyorum arkadaşlar. Çok güzel kabarıyor. Çırpılmasının ve dinlenmesinin sonucu bakabilirsiniz. İnanılmaz harika. Tavaya kesinlikle yağ koymuyoruz. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Arkadaşlar alt tarafını üst tarafını çevirmiştim, böyle güzel bir pankek. Böyle çeviriyorum. Gördüğünüz gibi dumanı üstünde inanılmaz güzel oldular. Yani çok püf noktası, sadece püf noktalarına dikkat edeceksiniz. Gerçekten yumuşacık, harika, güzel pankeklerim oldu. Görmüş olduğunuz gibi yaptığım malzemeden büyük büyük 4 tane 5. pişiyor. Bir püf noktası daha vereceğim. Hamurumuzu alırken kesinlikle karıştırmadan almıyoruz. Böyle yarım kepçe koyuyorum. Karıştırıp karıştırıp öyle tavaya atmanız lazım. Öyle daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, pankeklerim pişti. Yalnız benim verdiğim tariften büyük büyük 10 tane çıktı. Tam 10 tane çıktı arkadaşlar. Küçük yaparsak demek ki 20 tane çıkarmış. Benimkiler bayağı büyük.
Ve hamurum tamamen bitti. Spatula ile sıyırdım. Ve tarif bu kadar. Yapmanız, yemeniz size kalmış. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Ve beğenmeyi, yorum yapmayı, iyi oldu, kötü oldu, neyi mi beğendiniz, neyi mi beğenmediniz. Yalnız kahverengi olması lazım. Böyle görünüyor ama yanık falan değil. Kahverengi. Büyük büyük, bayağı büyükler gösterebilirim. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Bayağı büyük. Çok yumuşak. O kadar yumuşak ki. Tarifimi çok istemiştiniz. Altına yazdım ama birebir bir de vermek istedim. Tek tek çekerek arkadaşlar. Hayırlı günler.